Arkadaşlar e, nerede kalmıştık? E, sizlerle e, bildiğiniz üzere e, kendi sunucumu tanıtacağım. Minecraft olan sunucumu. E, bu sunucuyu yeni açtım. E, şu an üstünde çok uğraşıyorum. Yani sizlerin de gelmesini istiyorum. E, tabii şu an sunucuda tekim. Kimse gelmiyor sunucuda. Sunucuda login sistemi var. Böyle göstereyim. E, sunucuda girdiğiniz zaman, ilk girdiğiniz zaman şu chatte birkaç yazı görebilirsiniz. O e, benim bende yazıyor. Yani size yazmayacak. E, sunucuya girdi. Hiç postamız yok diyor. Bakın bu yazının hiçbir şeyle size yazılmayacak. Şu an ben az önce oyuna girdiğim için benden login soruşmuyor. E, ama sizden, sizden soracak. E, sunucumu böyle tanıtabilirim. Sunucumda e, tam olarak tanıtacağım. Şöyle bir pazar sistemi var. Yakında geleceği burada belirtiliyor. E, şu an sunucu üzerinde tek çalışıyorum. Yani tek her şeyi yaptım. Pluginler falan filan. Ama daha çok e, şeyleri yapacağım. Burada rütbeler var. İşte rütbeler üzerine birkaç şeyler alabiliyorsunuz. Böyle göstereyim. Asil var, işte kahraman var, kral var, işte efsane Herobrine. Bunlar da parayla alıyorsunuz tabi. Ee, video içerisinde çok göstermeyeceğim. Gelip oyunda bakabilirsiniz. Çünkü tadını kaçırmak istemiyorum. Burada ise kitler var. Mesela V I P kitleri var şurada. U V I P, Sweep, e, V I P. E, bu arada bu sunucu emek survival sunucusu. Yani emekle kasılıyor. E, eğer survival oynamaktan sıkıldıysanız yeter ve kaç kere survival oynayacağız derseniz e, şöyle slash parkur yazarak parkura da ışınlanabilirsiniz. Burada parkur yapıyorsunuz. E, bu parkurun size hayrı ne arkadaşlar? Oyunum kasabilir bu arada. Çok çok üzgünüm. Kamp bilgisayarım çok kötü. E, ama yine de video çıkartmak zorunluluğum var. E, gördüğünüz gibi şurada bizden bir demir kazandınız diyor. E, on atlama skoruna ulaştınız. Hatta bakın şöyle bu e, sadece bende var bu arada. Sizde olmayacak çünkü sil komutu. E, dur bekleyelim. Bekleyelim, bekleyelim. E, on skora ulaştığınız zaman dur ben kendim bakın iki demir ve iki tane demir veriyor gördüğünüz gibi. E, şimdi ben bu arada bunları kendi şeyimle kastım. Hileyle almadım. Ülkelerden gidip alabilirdim ama kalsın. Ee, birkaç önemli şeyleri göstereceğim. İşte slash parkur yazalım. İşte bakın orada e, bir demir yazıyor da on iki demir yapacağım ben. Ee, yani sıkıntı değil. Ee, şöyle bakın mesela. Geliyorsunuz. Envanterimizde demir yok değil mi az önce? Bir kasma. Aynen. Ee, yirmi tane yaparsanız yirmi tane, otuz tane yaparsanız bakın artık dört tane var. otuz tane yaparsanız bir şey olmuyor. Oluyor daha doğrusu. Ee, her on yaptığınız zaman iki tane iki tane veriyor. Bu arada Azerbaycanlı olduğum için biraz Türkçem kötü olabilir. Ben bunun için sizden özür dilerim. Sonra slash sandık komutu var. Ee, buraya sanal sandığımız diyoruz. Buraya sanal sandık oluyor bu. Ee, mesela şu an yazalım.
Ee, şöyle sandık yazdık. Dur. Sandık yazalım. E, bu arada bazı komutlar yazdığınız zaman bakın mesela şu an bu komutun olmadığını gösteriyor ama şu an bu komut var. Bunun nedenini de bilmiyorum ama düzeltmeye çalışacağım kısa sürede. Ee, şöyle mesela sandık dörtte benim survival'da yaptığım eşyalar var. Ee, yani bulundurduğum. Şöyle mesela şu an ben e, burada mesela diyelim e, burada e, hileli şeylerimi barındırıyorum. Gördüğünüz gibi bunlar kesinlikle almıyorum. Bir kere bile olsun benim bu sunucuda bunları da göremezsiniz. Ee, zaten direkt o setleri giyinirdim. Burada da işte totemler var. Kesinlikle bunları giymiyorum. Bunları hatta size vermeyi düşünüyorum. kırk yedi tane hafta kasası, hatta bunları size vereceğim. İlk gelen kişilere falan bazı hediyeler vereceğiz. Tabii kişiler ücretsiz, e, direkt geriye gelene bırakamaz. Bırakamayız. Discord sunucumu e, açıklamada bırakacağım. Oraya gelin. E, Discord sunucuda yaptım. Yani hayallerim var sunucu hakkında. Tabii siz de yardımınız, yardım ederseniz yapabiliriz. Şimdi slash sandık yazarak komutu göstereyim. Mesela şöyle avcı kasası var diyelim. E, avcı kasası nasıl alacağımızı göstereyim ilk önce, dur. Günlük ödül var. İşte bakın günlük oyuncu ödülünüz. Sizin günlük oyuncu ödülünüz bu. Bir tane basarak avcı kasası alacaksınız. Bakın kırk yedi idi, kırk sekiz oldu. Şu an ben open mesela gelip de şuradan e, vereyim. Günlük rütbe ödülü alabilirim mesela. Günlük U V I P ödülü dört avcı kasası alabilirim. Bak kırk sekizdi. Şu an kaç oldu? elli iki oldu. Neden? Çünkü ben V I P'im ama bunları kullanmıyorum. Size vereceğim yani. Ee, gelin size böyle göstereyim. Ee, neredeydi? Ee, şöyle. Elimizde içinde avcı kasası. Yani burada avcı kasasını bulacağım. Bu arada burada az önce bir plugin değiştirdim. Galiba ondan hasar falan aldım. Onu düzelteceğim. Bilmiyorum neden hasar aldım ama onlara hiç sıkıntı olmasın. Size vereceğim yani sunucuyu. Avcı kasası tıkladık. Bakın üç yüz T L verdi. Sadece üç yüz T L vermiyor. Başka şeyler de veriyor. Şimdi arkadaşlar size böyle göstereyim. Şöyle bir tane daha tıkladık. yüz T L. Yani görüyorsunuz. Az önce neden sesim gitti? Çünkü ben şu anları e, tek kasmayan video yayını bu. Sadece beş dakika yayın yapabiliyorum. E, Google site üzerinden yapıyorum yayını. Sadece beş dakika oluyor. O yüzden hızlı bir şekilde anlatacağım. Avcı kasasını tıkladığım zaman bakın mesela demirden şeyler verdi. Bakın demir aletler dedi ve demir aletler verdi size. Yani e, avcı kasası da budur. E, ondan sonra durmadan yani bayağı bir komutlarımız var. İşte Discord sunucumuzda da komutlarımızı yazıyor bu arada. Discord sunucuma da gelip e, komutları okuyabilirsiniz. Şurada hemen dediğim, hemen şuraya tanıtmak istiyorum size. E, şurada menümüz var. İşte e, sanal sandık buradan da giriliyor falan filan. Işınlanmak, işte haritaya bir yerde ışınlanıyorsunuz, göstereceğim. Nasıl oynanır falan filan var. E, nasıl claim atılır, claim var bu arada. Bir de yanda bir şey görmüyorsunuz. Şu an tablo yazdım ve o geldi. O geldiği zaman benim F P S G G oluyor. Yani bayağı bir gidiyor oyun. E, şu an görüyorsun, hatta oyun şu anlara gitti bende. Çünkü benim yani bilgisayarım kötü olduğu için onu falan kaldırmıyor. Slash tablo yazarak tabloyu kapatabiliyorsunuz. Yani böyle bir özelliğimiz var. Zaten on yedi F P S alıyordum. Onu da yaptım. Bayağı bir gitti oyun. Ee, İşte mesela şurada HullCraft'ın e, görüyorsunuz w w w nokta hullcraft nokta com yazıyor ama tabii ki de bizim sunucunun I P'si bu değil. Çünkü böyle bir com e, şeyle alamayız. Com yazıyoruz ya, o, o parayla bayağı bir parayla oluyor. Yani o kadar paramız olmadığı için de onu alamıyoruz. E, şimdi bekleyelim. İnşallah oyunumuz gelir. Yani bir hataydı ama size göstermem gerekti yani onu. Oyunumuz geri dönür diye düşünüyorum. Bekleyelim. Beklemekten zarar gelmez. Evet, geldi zaten de. Ee, bayağı bir zamanımız gitti ama geldi. Ee, şöyle böyle yapalım. Ee, mesela tablomuzu görüyorsunuz. Para falan var. Paraya da kasabiliyorsunuz. Hemen kapatayım tabloyu. Bayağı bir besimi salıyor. Bakın tablo devre dışı, siz de böyle kapatabilirsiniz. Banka var burada. Para falan yazıyor. Meslek, işte mesleğinizi alıyorsunuz ve avcı, mesela avcıya tıkladığın zaman e, mesela mesela şu an avcı mesela e, bak Blaze falan kestiğin zaman para geliyor. Şimdi rastgele yeri ışınlanmaya basalım. Ee, mesela burada değildi. Işınlan gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Rastgele bir alan ışınlanmak üzeresin. Devam etmek için tıkla. Tıkladık. Bekleyelim. Rastgele bir konum ışınlandı. Bu arada internetim bittiği için ışınlandı. Bir de bakın böyle şey veriyordu. Evet gitti. Kalkan veriyordu. Direkt gelir gelmez bizim başımızın kafamızın üzerinde bir bizi bulmasın diye. Şöyle bir rastgele yer attı. Yani güzel çalışıyor sunucu. Ee, şu an kasabilir yani şey yüzünden. Evet, şu an kasabilir çünkü bayağı zorluyorum sunucuyu. Sunucuyu değil bu arada, bilgisayarı. Ee, sunucu zorlamamaya çalışacağım. Ee, sizi seviyorum. İlk videom bu YouTube kanalımda. Ee, sunucuma gelin. Burada konuşalım. Hadi bay bay. Öpüyorum sizi. Sağ olun.